Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda 2013'ten beri yanılmıyorsam aktif olan CoinPot sitesini tanıtacağım ve musluklarından bahsedeceğim. Ve ayrıyeten yeni yapılan, yeni getirilen bir özellik var. Daha fazla kazanç sağlanıyor. Bunlara bahsedeceğim. Öncelikle CoinPot sitesi bir mikro wallet sitesi, yani küçük bir cüzdan, FaucetPay gibi düşünelim. Ve bunun kendi muslukları var. Çok fazla değil ama en azından ekstra kendine de ait bir tokeni var arkadaşlar. Her talep yaptığınızda size ekstradan, yani standart üyeyseniz 3 tane tokeninden veriliyor. Bu da işte dolara endeksli olduğu için Bitcoin fiyatı düştüğü zaman bir satoshi'ye kadar veya daha da fazla olabiliyor ya da tam tersi Bitcoin fiyatı yükselince de düşebiliyor. Buraya nasıl kayıt oluyoruz? Şurada ne diyor mesela, mail adresimizi yazacağız. İşte şifrelerimizi giriyoruz. Ben robot değilim deyip şurada register dedikten sonra tabii şurayı da kabul etmemiz gerekiyor. Sonrasında siteye kayıt oluyoruz. Ve giriş yaparken de işte kayıt olduğumuz e-mail adresi 2FA'da yapmayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü artık gitgide bu korsanlarda, hackerlarda arttığı için sitelerimize giriş yapıp hesaplarımızı çalıyorlar. Bu nedenle <clears throat> 2FA'yı telefonunuza indirip buradan aktif edin ve o şekilde kullanın. Bu benim tavsiyem. Şimdi sitede ne var? Öncelikle bu bizim. Bakın bu arada yıldız sistemi var. Benim şu an yıldızım 32. Şimdi sitede neler var? Bu şekilde bunun gösterge kısmı, yani biz topladığımız tokenleri burada gösteriyor. BTC'leri burada gösteriyor. Bitcoin Cash'leri, Dogecoin, Litecoin ve Dashcoin'i burada gösteriyor arkadaşlar. Bakın şurada bizim yaptığımız istatistikler buraya yansıyor. Yani ben buradan diyelim ki convert sistemi de var. Yani biz buradan kazandığımız tokenleri bakın şurada convert token neye dönüştürmek istiyorsak dönüştürebiliyoruz. Tokenlerimizi Bitcoin'e, Litecoin, Dogecoin bunlara dönüştürebiliriz. Aynı şekilde deposit yapabiliriz. Buradan çekiyoruz zaten. Ve Bitcoin'lerimizi dönüştürebiliyoruz. Neye dönüştüreceksek? Örneğin şunu seçiyorum. Ve burada miktarı yazıyorum. İşte ne diyor? CoinPot token'i. 1000 yazdım.
Pardon, şuraya yazacağız. Bitcoin'i dönüştüreceğim. Böyle saçma sapan bir kayıt yapmış. Tabii 100 Bitcoin yazarsak olacağı o. Mesela dönüşüm oranı 1.8. Yani dolara endeksli dedim ya arkadaşlar. 1 dolar bir token gibi düşünün. Tabii öyle bir şey yok ama öyle düşünün yani. Dönüşüm burada bu şekilde. İşte maksimum yazıp ne kadar varsa dönüştürebiliriz. <clears throat> Bunda sistem bu şekilde arkadaşlar. Şuradan sisteme getirilen yeni özellikten bahsetmeden önce neler var? Türkçe diline çevirelim. Kendinize meydan okuyun ve büyük kazanın diyor. Sen topladık 32 yıldız. Yani yıldız sistemi var arkadaşlar. Bu yıldızları da nasıl kazanıyoruz? Onu anlatayım. Şimdi diyor ki bir günde 100 tane musluk talebi edersiniz. 100 jeton. 100 jeton da 100 token demek. Öyle düşünün. 200 musluk talep ederseniz 200. 300'e 300, 400'e 500'e bu şekilde gidiyor. Bir ayda talep ediyor. Diyelim ki bir ayda 1000 tane musluk talep ettin, 100 jeton veriyor. Yani bunlar ekstralara giriyor. 2000 olursa işte 300, 200 falan bu şekilde gidiyor. Her zaman ne diyor mesela? Tüm zamanlarda 50 musluk iddia ettiğiniz zaman 100 jeton. Bakın ben tamamlamışım. Bunu tabii ne yapıyor? 25.000 musluk talebine de 500 jeton veriyor. Yani vardır illaki bunları tamamlayan. Şimdiye kadar yani olan. Öyle değil. Ben 1085 tane mi yapmışım? 95 yapmışım. Yönlendirmeler. 10 musluk iddia ederse, bakın bu da güzel bir şey. Yönlendirmeniz varsa burada ekstradan yine kazanıyorsunuz. Alınan piyango biletleri diyor ki günde 1000 tane bilet alırsanız 100 tane jeton. Bu şekilde artıyor. Bir ayda diyor satın alınan piyango biletleri. Şurada ne diyor şimdiye kadar ben ne diyor 1900 tane bayağı da almışım yani. Bu piyango dediği olay da arkadaşlar her saat var. Onu takip edin. Eğer düşünürseniz onu da anlatacağım zaten. Bir piyango galibiyeti demiş. Kazandığın zaman falan filan. Piyango ikincisi. Piyango bir turda tam olarak 999 bilet satın alın demiş. Çarpan. Ha, burada mesela ne diyor? Multiplayer mi? Günde 1000 çarpan atışında 100 jeton diyor. Bu şekilde artıyor. Bir günde yatırılan çarpan toplam. Bu günlük olanları gösteriyor. Yatırılan toplam çarpan çarpan. Bakın ben şurada mesela %93 tamamlamışım. 50.000 token. Yani ben 50.000 tokenlik oynamışım mesela. Daha doğrusu 46.000 tokenlik oyun oynamışım. Ve bana en fazla 100 jeton verecek. Mesela şurası ne? Toplam olarak 999 atmışım. Yani her 999'da isabet ettirdiğiniz zaman size ekstra veriyor. Ben bunun hepsini tamamlamışım. Bu neymiş? 74 dönüşünü tamamladınız diyor. Dönüşümler. Yani ekstra dönüş exchange yaptığımız için veriyor. 32 yıldız biriktirdiniz. 50 yıldız biriktirdiğiniz zaman da 200 jeton veriyor diyor. Madencilik, madencilik sistemi de var arkadaşlar. Madenciliği de yani yaparsanız ekstra bir gelir gibi düşünebiliriz. Yani buradaki sistem de bu arkadaşlar. Bakın şurada 2073 yıldız kazanmış. Yani bir ayda 2073 yıldız kazanmış ve birinciye ne kadar vermişler? 10 milyon token vermiş arkadaşlar. Yani bu burada ekstra kazançlar var. Hani burada şey önemli. Claim yapmak önemli. Bakın şurada da ne diyor? Mesela aylık olarak diyor. Mesela burada 10 milyon token kazanmış. 897 yıldızı varmış. Yani burada da işte arkadaşlar yıldız muhabbeti var bunda. Yani talep aslında bu yıldız artırabilir. Talep çünkü kolay yapılıyor. 5 dakikada bir muslukları var zaten. Oradan her yaptığınızda talep sayıyor onları. Burası bu şekilde arkadaşlar. Başka ne vardı? O en son gelen özelliği en son. Burada da piyango dediğim kısım 49 dakika sonra ayrılıyor diyor. Buradan işte bilet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bedava bilet vermiyor tabi burası. Buy ticket diyor. Mesela 10 tane bilet al dedim. Hemen 10 tane bileti satın aldı. Gördüğünüz gibi 89 tokenimiz kaldı. 48 dakika sonra bakın birinci bu kadar kazanacak. Yani ne kadarmış? 104.439 token. 5 kişiye bu kadar token veriyor. Toplam işte bu kadarlık token dağıtılacak falan. 10 tane biletim var diyor. Yüzde kazanma şansım %0 falan filan. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu anlattık zaten. Bu da oyun kısmı. Oyun oynamayı sevenler varsa işte şurada otorol ayarları falan var. Hile arkadaşlar, burada ayarları yapıyorsunuz ve oyun oynuyorsunuz. Onu kendiniz incelersiniz. Bu da istatistikler. Sitenin bugünkü istatistikleri. Bakın bu kadarlık claim yapılmış. 19 tane, yani her saat olduğu için şey var. Bir günde 24 tane olur. 19 tane Piyango geçmiş. İşte oyunlar bu kadar oynanmış vesaire vesaire. VIP level standart diyor. Hesap ha. Burada da şey var. Standart şu kadar hesap varmış. Bronz bu kadar. Silver bu kadar. 751 gold. Bunlar şey olabilir yalnız. Bugünkü mü bilmiyorum ama bakın çekilimler falan var. Depozitler var. Ne kadar depozito yapıldığı falan var. Bayağı bir uğraşılıyor yani burada arkadaşlar. Bu site dediğim gibi çok uzun zamandır aktif. Çok da fazla kullanıcısı var. Pardon. <clears throat> Şu VIP kısmı mı? Evet, buraya gelelim. Şimdi VIP ödül ne? Arkadaşlar bu site şunu getirdi. Bana yatırım yaparsınız.